Dijital hijyen, bireylerin dijital ortamda güvenli ve sağlıklı bir şekilde kendilerini korumalarını sağlayan önlemleri ifade eder. Bu önlemler kişisel bilgilerin korunması, siber güvenlik, bilgisayar virüslerine karşı korunma, internet dolandırıcılığına karşı dikkatli olma gibi konuları kapsar. Dijital hijyen, dijital ortamlardaki riskleri en aza indirgemek ve bireylerin kişisel ve finansal güvenliğini sağlamak için önemlidir. Dijital hijyen ve güvenlik ipuçları bireylerin ve kurumların dijital ortamda güvenliği sağlamak için izlemeleri gereken önlemlerdir. İşte bazı dijital rejim ve güvenlik ipuçları. Güçlü şifreler kullanın. Dijital hesaplarınız için karmaşık ve güçlü şifreler kullanmalısınız. Şifreleriniz harf, rakam ve sembol kombinasyonlarından oluşmalı ve düzenli olarak güncellenmelidir. İki aşamalı kimlik doğrulama. Hesaplarınızın güvenliği için iki aşamalı kimlik doğrulama kullanın. Bu giriş yapmak için ikinci bir doğrulama kodu veya onay gerektirir ve hesabınızın güvenliğini artırır. Güncel yazılımları kullanın. İşletim sistemi uygulamalar ve virüsten koruma yazılım gibi dijital cihazlarınızdaki tüm yazılımları güncel tutun. Güncellemeler genellikle güvenlik açıklarını kapatarak cihazınızı daha güvenli hale getirecektir. Güvenli internet bağlantıları. Kamu Wi-Fi ağlarını kullanırken dikkatli olun. Açık Wi-Fi ağları hackerların verilerinizi gözetlemesine imkan tanır. Şifre korumalı ve güvenli bir internet bağlantısı kullanmaya özen gösterin. Yine şüpheli e-postaları inceleyin. Şüpheli e-postaları ve eklerini açmadan önce iyi bir araştırma yapınız. Bilmediğiniz veya güvendiğiniz bir kaynaktan geldiğinden emin olmadığınız e-postaları açmamalısınız. Bilgi paylaşımında dikkatli olunuz. Sosyal medya ve diğer online platformlarda kişisel bilgilerinizi paylaşırken dikkatli olunuz. Örneğin telefon numaranızı veya adresinizi kamuya açık bir şekilde paylaşmaktan kaçınınız.